Merhaba Filmaktüel izleyicileri. Bazı filmler vardır, izlersin ama bitmez. Pulp Fiction işte tam olarak böyle bir film. 1994 yılında Quentin Tarantino sinemaya şunu söyledi. Kurallar mı? Onları bir ara konuşuruz. Pulp Fiction, klasik anlatı yapısını paramparça eden, zamanla oynayan, seyirciyi bilerek şaşırtan ve bunu yaparken tek bir saniye bile sıkmayan nadir filmlerden biri. Film daha ilk dakikadan şunu hissettiriyor. Burada işler bildiğin gibi ilerlemeyecek. Film aslında tek bir hikaye anlatmaz. Birbirine dolanan, kesişen, bazen çarpışan birkaç suç öyküsü sunar bize. Kiralık katiller, mafya patronları, bir boksör, beklenmedik tesadüfler ve elbette Tarantino'nun imzası haline gelen o meşhur diyaloglar. Ama Pulp Fiction'ı özel yapan şey sadece anlattıkları değil, nasıl anlattığıdır. Film kronolojik değildir. Sahneler yer değiştirir, ölü karakterler bir sonraki bölümde karşımıza çıkar. Ama garip bir şekilde hiçbir şey kopuk hissettirmez. Çünkü Tarantino zamanı karıştırırken hikayeyi değil, seyircinin algısını hedef alır. Bu yüzden Pulp Fiction izlerken şunu fark edersiniz. Aslında ne olacak sorusu geri plandadır. Asıl mesele nasıl olacaktır. John Travolta ve Samuel L. Jackson'ın canlandırdığı Vincent ve Jules karakterleri sinema tarihinin en unutulmaz ikililerinden biridir. Bir yandan soğukkanlı kiralık katillerken diğer yandan ayak masajının anlamını tartışırlar. İşte Pulp Fiction tam olarak burada farkını koyar. Şiddetin ortasında gündelik sohbetler, ölümün kıyısında absürt detaylar. Bu tezat filmi izlenir değil, takip edilir hale getirir. Uma Thurman'ın Mia Wallace karakteri ise filmin ikonik yüzlerinden biridir. Az görünür ama her sahnesi iz bırakır. Dans ederken de, susarken de ekranı doldurur. Bruce Willis'in canlandırdığı Butch karakteri ise filmin daha klasik gibi görünen ama en sert kırılmalarını yaşayan tarafıdır. Ve evet, filmde öyle sahneler vardır ki bugün hala konuşulur ama Pulp Fiction bu sahneleri bak ne yaptım diye sunmaz. Sessizce yapar geçer. Sonra seni düşünmeye bırakır. Tarantino'nun diyalogları burada başroldedir. Karakterler konuşurken hikaye ilerler, gerilim artar, mizah sızar. Boş cümle yoktur. Her sohbet ya karakteri açar ya da birazdan olacaklara sinsice zemin hazırlar. Müzik seçimleri desen başlı başına ders niteliğindedir. Popüler olmayan ama kulağa kazınan parçalar sahnelerle öyle bir bütünleşir ki filmi hatırladığında müziği de otomatik olarak duymaya başlarsın. Pulp Fiction suç filmi gibi başlar ama tek bir türe sığmaz. Dram vardır, kara mizah vardır, gerilim vardır. Ama hepsinin üstünde özgürlük vardır. Anlatım özgürlüğü, karakter özgürlüğü, sinemasal cesaret. Bu yüzden film ilk izleyişte etkiler, ikinci izleyişte daha çok şey fark ettirir, üçüncü izleyişte bunu nasıl kaçırmışım dedirtir. Ve belki de en güzeli şudur. Pulp Fiction seyirciyi aptal yerine koymaz, her şeyi açıklamaz, elinden tutmaz, sana güvenir, bağlantıları sen kur, anlamı sen tamamla der.
Bugün hala konuşulmasının sebebi de tam olarak budur. Sadece iyi bir film olduğu için değil, seyirciyle kurduğu ilişki yüzünden. Eğer Pulp Fiction'ı hiç izlemediysen seni alışılmışın dışına çağırıyor. Eğer izlediysen muhtemelen yeniden izlemek için bahane arıyorsun. Çünkü bazı filmler vardır. Ne zaman denk gelsen bir sahnesinde mutlaka takılıp kalırsın. İşte Pulp Fiction tam olarak böyle bir film. Eğer bu tür film analizlerini seviyorsanız kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki filmde görüşmek üzere. Filmaktüel'den sevgilerle.